1898 yılında Napolyon Bonapart, Mısır'a düzenlediği askeri seferle tarihe damga vurdu. Bu seferin amacı Osmanlı İmparatorluğu'nun bir parçası olan Mısır'ı ele geçirerek İngiltere'nin Hindistan'a giden ticaret yolunu kesmek ve Fransa'nın doğudaki etkisini artırmaktı. Napolyon 35.000 kişilik bir orduyla İskenderiye'ye çıkarma yaptı ve Mısır'ı hızla işgal etti. Piramitler Savaşı'nda Memlük ordusunu yenerek kontrolü ele geçirdi. Ancak Mısır seferi yalnızca askeri bir başarı değildi. Napolyon yanında bilim insanları, mühendisler ve sanatçılar da getirdi. Bu ekip Mısır'ın tarihi eserlerini inceledi ve ülkenin zengin kültürünü Avrupa'ya tanıttı. Bu süreçte Rosetta Taşı keşfedildi ve hiyerogliflerin çözülmesi sağlandı. Fakat Napolyon'un planları uzun ömürlü olmadı. İngiliz Amirali Nelson, Fransız donanmasını Abukir Deniz Savaşı'nda yok ederek Napolyon'u Mısır'da tecrit etti. Yerel halkın isyanları ve Osmanlı'nın karşı saldırıları da Napolyon'un işini zorlaştırdı. 1801'de Fransızlar Mısır'ı tamamen terk etmek zorunda kaldı. Mısır seferi her ne kadar başarısızlıkla sonuçlansa da hem bilim dünyasında hem de Napolyon'un kariyerinde derin izler bıraktı. Bu olay Doğu ile Batı arasındaki ilişkilerde yeni bir dönem başlattı.